Herkese selamlar. Ben Emre Özpeynirci. Otoplan C E O'su, Yönetim Kurulu Başkanı, duayen otomotivci Mürşit Unat'la beraberiz. Ee, uzun zaman oldu sizle görüşmeyeli. Ee, bu dönem içinde otomotiv sektörü gerçekten çalkantılı bir dönem yaşıyor. Yani Ö T V düzenlemeleri, baktığımız zaman satışlar artıyor, kampanyalar var, rekorlar kırılıyor ama bir taraftan da Türkiye gerçeği var. Araç parkı her geçen gün yaşlanıyor. Şimdi ikinci ele bakıyoruz. Ben her ay biliyorsun Erol Şahin'le raporları paylaşıyorum. İkinci el satışlarının yüzde altmışı on yaş üzeri, yüzde otuz beşi yirmi yaş üzeri. Parkın da yüzde ellisinden fazlası hurda statüsündeki araçlardan oluşuyor. Dolayısıyla yani en büyük aslında temel ihtiyaç bu yaşlı araç parkında servis. Biz geçen programda da konuştuk. Sizin önemli bir girişiminiz var. Şimdi sıfır otomobil ve ikinci elde bakıyoruz fiyatlar çok artmıyor. Ama servis fiyatları sürekli artıyor. Yani insanlar da otomobil aldıktan sonra iş otomobil almakla bitmiyor. O servis çok büyük problem. Nasıl çözümler sunuyor Servis Plan? Bahsettik ama biraz daha üzerinden geçmemiz gerekiyor. Çünkü her geçen gün daha önem kazanmış durumda.
Evet Emre, teşekkür ediyorum. Ee, senin de bahsettiğin gibi e, Türkiye'de bir yandan çok otomobil satılıyor gibi bir hava olmakla beraber e, ülke nüfusu seksen beş milyona baktığınız zaman işte Avrupa Birliği'nde en sondan e, belki de ikinci, ikinci nüfusa göre otomobil, yeni otomobil satılan ülkeyiz.
Av olur.
Şimdi tabii bunun çeşitli sebepleri var. Bir tanesi kişi başına düşen milli gelirin Türkiye'de e, Avrupa ortalamasının çok altında olması.
Altın olması.
İkincisi de e, anahtar teslim otomobil fiyatlarının üzerindeki vergi yüküyle beraber hemen hemen dünyada e, en pahalı durumda olması.
Verginin vergisini alıyorlar bize.
Evet. Şimdi öbür taraftan da tabii otomobil bir e, ihtiyaç. İhtiyaç. E, herkes bir özgürlük olarak, e, bir, e, bir yerden bir yere mobil, mobilite ihtiyacı olaraktan e, köyüne gitmek için, işine gitmek için, efendime söyleyeyim tatile gitmek için de e, kullandığı gibi günlük işlerinde de e, kullanmak istiyor haklı olarak bu devirde.
Mobilite olmak zorunda.
Ve e, hala bin kişiye düşen otomobil sayımız, otomobil için söylüyorum sana size, hala e, iki yüzü falan bulamadı. yüz yetmiş, yüz seksen o, o, o civarlarda ki işte komşumuz e, Yunanistan, Bulgaristan bile beş yüzün üzerinde.
Çok düşük, evet. Aynen öyle.
Avrupa'da sekiz yüz, dokuz yüz. Şimdi e, buradan yola çıkarsak insanlar karı koca çalışıyorlar. Bir otomobil sahibi olmaya çalışıyorlar. Fakat otomobil sahibi olmakla iş bitmiyor. Son yirmi yılda, daha evvel de bu konudan üzerinden hafif geçmiştik. TÜİK rakamlarına bakarsanız son yirmi yılda en çok artan kalemlerden biri bakım onarım masrafları.
Bakım onarım masrafları çeşitli sebeplerde, yani o ayrı bir şekilde bunu bir e, konuşabiliriz ama çeşitli sebeplerle,
Orada otomobil fiyatlarını yansıtmıyorlar. Biraz servisten kazanmak amaçlı da hareket ediyorlar değil mi?
yani aynı şekilde öyle.
Yani baktığımız zaman.
Bir de şimdi ne oldu biliyor musunuz? Eskiden bir sanayi gerçeği vardı.
Doğru.
Yani bizim gençliğimizde, bizden evvelki nesillerde işte herkesin bir ustası vardı, vesairesi vardı, çıkma parçalar vardı. Şimdi ne oldu? Her taraf yetkili servisler.
Hı hı hı.
E, yetkili servislerde yedek parça fiyatları belli bir politikayla. E, haklı olarak e, iş gücü e, biliyorsunuz, e, mesai saatleri var, fazla mesai var vesaire var. Yani bir takım kanuni e, sebeplerden dolayı bir miktarda tabii e, işlerin daha ziyade distribütörler, markalar lehine gelişmesinden dolayı e, ve de firmaların bütün dünyada böyle e, otomobil satışlarından yet, e, istedikleri, bekledikleri karı alamamalarından, onu biraz yedek parça vesaire bakım onarım yansıtmalarından dolayı son yirmi yılda Ö T V etkisi olmadan en çok artan kalemlerden biri e, bakım onarım hizmetleri.
Kârı alamadıkları fiyatlar artıyor. Servis bakımı.
Şimdi biz tabii e, burada e, bir know-how'umuz var. Biz doksan altı yılında Türkiye'deki ilk uzun dönem filo kiralama firmasını kurduk. Şimdi filo kiralama firması nedir biliyor musunuz? üç sene dört sene arabayı kiraya veriyor.
Hı hı hı.
Bazen işte kriz oluyor, pandemi oluyor, deprem oluyor. Kontratlar beş seneyi bile buldu oldu. Bize üç yüz bin, üç yüz elli bin kilometrede kiradan dönen otomobiller oluyor. Biz üç yüz üç yüz elli bin kilometre bakım yapabilen bir geçmişten geliyoruz. Yani bir üç yüz üç yüz elli bin kilometre aracı bir kurumsal firmada çalıştırmak, daha sonra ikinci elde sorunsuz satmak filan, bu bir know-how.
Tabii tabii.
Biz de ne yaptık? Geçen sene dedik ki ya bizim böyle bir know-how'umuz var. Madem biz bunu gelişen teknolojiyle beraber, yani bildiğiniz gibi yani e, bilgisayar sistemleri, telefon sistemleri o kadar gelişti ki biz dedik ki bunu ne yapalım?
Nedir o? Telefon üzerinden aplikasyonla.
Biz bunu e, bireysel ve kurumsal müşterilere açalım. Şimdi kurumsal müşteri çok kolay. Biz zaten bütün kurumsal firmaları doksan altıdan beri uzun dönemin hani Türkiye'de ne diyelim size ilk kurucu öncülerinden biri olarak zaten herkesi tanıyoruz, yapıyoruz vesaire.
Yapıyorsunuz.
Şimdi e, bu özellikle pandemiden sonra ve çip krizi varken e, bazı firmalar e, otomobil satın almayı tercih ettiler. Filo firmaları, büyük firmalar, multinational.
Doğru, doğru.
Bir kere hemen onlara filo yönetim hizmeti vermeye başladık. Bu iş çok kolay. Yani büyük A grubu bazı firmaların e, satına öz mal kullanan firmaların filolarının bakım onarım hizmetleri işte e, her türlü biz bizden veriyoruz.
Hı hı hı. Kiralamasalarsa hizmetleri siz veriyorsunuz.
Ama esas bu şirketi kurma sebebimiz bu değil. Esas kurma, kurma sebebimiz şu: normal bir vatandaş, karı koca çalışmış, otomobilini almış, bir kaza yapıyor.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Kaza yaptığı zaman arabası kaskolu veya kaskosuz fark etmiyor. Niye fark etmiyor biliyor musunuz? Kasko varsa tamam, kasko o an ödüyor parayı. Aa, yıl sonunda bir bakıyorsun kasko primi iki katına çıkmış.
Tabii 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 çok önemli.
Şimdi burada e, Servis Plan'la öyle bir e, sistem kurduk ki siz bireysel olarak buraya üye olduğunuz zaman biz normal kendi filo yönetimindeki araçlarımız veya kendi öz mal uzun dönem kiralama yaptığımız araçlarda nasıl bir filo yönetimi yapıyorsak, yani kaza anında biz aracı optimum yapıyoruz.
Bir fiyat varsa.
Şimdi arabayı maksimum yapabilirsin, her şeyini dört dörtlük yaparsın fakat öyle büyük para harcarsın ki paraya yazık olur. Fakat arabayı aynı zamanda böyle e, bir takım çıkma parçalarla vesaire şudur budur toplarsan bu sefer yarın öbür gün arabayı satarken ikinci el değeri düşer.
Değeri düşer.
Onun için biz bir otomobilin bir hasar anında nasıl tamir edilmesi gerektiğini bilen en iyi firmayız.
Hı hı hı.
En iyi ekibiz. O yüzden bir kere optimum üzerine e, elde ettiğimiz,
Ama bu işi siz yapmıyorsunuz. Sizin üzerinizden siz sonuçta yönlendiriyorsunuz, değil mi?
biz, biz şimdi şöyle yönlendiriyoruz. Bizim tabii otuz yıllık bir e, tecrübemiz var. Biz hangi arabada e, neler tamir edilmeli, neler tamir edilmemeli, hangi parçalar nereden satın alınmalı vesaire. Burada bizde bir, inanılmaz bir e, birikim var.
Hı hı hı.
E, yani bir e, otuz yıllık topladığımız veri var. Biz bunu normal kendi otomobilimizi, mesela araba diyelim ki e, Malatya'da kaza yaptı. O zaman bizim Malatya'daki iş ortaklarımız var. Mesela araba e, markası neyse, diyelim ki A markası. A markasının oradaki servisleriyle çalışıyoruz. Aynı zamanda e, bir takım, tabii biz, biz de yetkili servislerle çalışıyoruz.
Yani siz yetkili servislerle çalışıyorsunuz, değil mi? Okey.
E, ki e, arabaların belli bir kalitede olması lazım. Ama biz yetkili servislerle veya işte bir takım firmalar var. Mesela şimdi yani reklam gibi olmasın ama Bosch firması. Hem Bosch firmasına otomobil kiralıyoruz. Hem Bosch firmasının, yani Türkiye'de on yedi tane fabrikası olduğu için söylüyorum, en büyük Alman yatırımı Türkiye'deki. Bunların e, öz mallarına filo yönetim hizmeti veriyoruz. Bir de mesela Bosch Car servislerinde, biliyorsunuz en büyük motor parça üreticisi vesaire Bosch olduğu için Bosch Car servislerinde de biz müşterilerimizi yönlendiriyoruz.
Hı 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 hı. Doğru, doğru.
Kendi iskontolarımızı biz burada müşterilere tahsis ediyoruz.
Peki ben burada tabii bir atıyorum sizin servis plana üye oldum ve bir başıma Allah göstermesin bir kaza geldi ve ben gidiyorum. Ben orada bir karşılaştırma falan görüyor muyum? Yani bir fiyat çıkıyor mu yoksa direkt hayır siz diyorsunuz ki ben e, biz hallediyoruz.
Yani biz, biz tavsiyede bulunuyoruz.
Yani şu fiyat daha uygun, şu fiyat, şu servis daha uygun gibi.
Yani o kadar daha detaylı e, olma imkanı e, yani olabilir de zaten zaten müşteri senin verdiğin fiyatı kendisi kontrol ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Önce alıyor çünkü adamın arabası çok kıymetli.
Tabii ki, tabii ki.
Ama buradaki kontrol mekanizması o kendi bir araştırma yapıyor. Aa, diyor ki ben bu arabayı yüz elli bin lira yaparım. Biz diyoruz ki bak kardeşim şöyle yaparsan bu araba yüz on bin lira, yüz bin lira gibi tavsiyede bulunuyoruz. Tabii bu, e, bu bir şey. Tecrübeyle, otuz yıllık tecrübeyle gelen bir e, ne diyeyim size know-how. Tabii sırf bu iş bakım e, kazayla, kaza çok büyük fark ettiriyor. Ama aynı zamanda bakım onarım hizmetleri. Şimdi araçların bakım onarım hizmetleri de çok e, arttı.
Ve ben size şöyle söyleyeyim.
Yedek parçada peki? Yedek parça ithalatında da Ö T V yok bildiğim.
Tabii yok, yedek parçada biz tabii bütün ithalatçıları biliyoruz. Yani kaliteli malı ithal edenleri biliyoruz, firmaları biliyoruz. Bazılarını yetkili servislerden yapıyoruz. Bazılarını da muadil e, ithalatçılarla e, müşterileri bir araya getiriyoruz.
Hı hı hı.
Ama biz tabii öncelikle yetkili servisleri ve marka organizasyonlarını tercih ediyoruz. Oradaki filo iskontolarımızı da bireysel müşteriye e, yans- yansıtıyoruz.
Yansıtıyorsunuz.
Biz burada bu firma şu anda e, hiçbir şekilde el altından, işte atıyorum size Malatya'daki Ford servisinden veya Trabzon'daki Volkswagen servisinden filan komisyon almıyor. Hiçbir şekilde. Sizin aracınız bir şey olduğu zaman biz kendi iskontomuzla size yaptırıyoruz. Burada markaların ve yetkili servislerin de büyük bir avantajı ortaya çıkıyor. O da şu, e, yani yetkili servisler o kadar pahalı ki garantisi biten insan ertesi gün bir daha yetkili servisinin önünden geçmiyor. Şimdi biz e, özellikle sıfır araçtan bu işe e, e, gir, gir, girmeye çalışıyoruz şu anda ve bu bir takım e, çok ciddi yollar olduk.
Hı hı. Ama sizin cazibeniz beş, beş yaş üzerindeki araçlarda biraz.
Bizim şöyle e, ilk baştan da bu sistem içinde bir iskonto sağlıyoruz ve daha sonra da araba garantiden çıktığı zaman biz gene iskonto aldığımız için yetkili servislerden otomobilin gerekiyorsa, uygun şartlar varsa yetkili servise gitmesini de teşvik ediyoruz. Yani aslında burada e, markalar ve yetkili servisler de bizim.
Hı hı. Onların lehine bir olay yani.
Yani evet, çünkü o kadar pahalandı ki tekrar ediyorum, garantisi birden bir daha yetkili servisin önünden geçmiyor. Anlatabiliyor muyum?
Peki burada gene ben e, buraya üye olmuş biri olarak soruyorum. Yani piyasada e, yaptırdığım, bakımına soktuğum, yetkili servise gittiğim araçla bu servis planı arasında bir bir fark var mı? Yani fiyat farkı, yani yüzde on mudur, yüzde on beş midir?
Tabii ki var. Tabii, tabii ki. Yani durumuna göre en az en az yüzde ondan başlıyor.
Yani evet, büyük avantajlar var.
Bana soruyorsan yüzde otuzlara kadar, yüzde kırklara kadar, kaza anında özellikle yüzde otuz, yüzde kırklara, bazen yüzde ellilere e, kadar oluyor.
Kadar avant, fiyat avantajı çok önemli, çok önemli.
Yani şimdi kış kış geliyor. Şimdi herkes kış lastiği alacak. Anlatabiliyor muyum?
Evet, evet.
Şimdi diyelim ki e, Kasım ayında bir bakıyorsunuz, aa, kış lastik fiyatları e, artmış vesaire.
Artmış.
E, biz de tabii son anda almayı seviyoruz filan. Yani sen kış lastiğini alırsan yirmi beş bin lira, bizimkiler aynı markayı sana alırsa yirmi bin lira filan. Ve bunun karşılığında da e, servis plan çok cüzi şimdilik bir üyelikle bu hizmeti veriyor. Yani ümit ediyoruz yarın öbür gün biz de ticari bir işletmeyiz.
Veriyor.
Bir know-how'umuz var, otuz yılımızı vermişiz. Biz de tabii para kazanmak istiyoruz ama şu anda bu iş e, yayılana kadar o kadar cazip ki.
Ama şu an
Bir de bu iş böyle bir iki tane I T'ci çocuğun gelip kuracağı bir iş değil. Burada bir otuz yıllık bir e, bir know-how var.
Tabii tabii tabii.
Yani bir bir atıyorum ben size işte atıyorum e, bir e, lastiği belki iki kişi bir araya gelir vesaire filan, bir iskonto alır, bir sistem kurabilir ama bir kazada arabanın nasıl yapılabileceği filan e, e, yani e, apayrı bir konu.
Altyapı var yani.
Bir de şu hı.
Peki ben peki ben buraya girdiğim zaman servis bakımının dışında mesela parça alacağım. Parça da temin etme şansı oluyor mu sizin yani?
Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Orada atıyorum benim işte tampona ihtiyacım var.
Tabii. Tabii.
E, muadilleri sizden iyi bir fiyat alırsam.
Ben biz diyoruz ki biz diyoruz ki işte e, şu e, yani genelde aslında insanlar öyle bir şey aramıyor.
Aramıyor ama bazen oluyor mesela.
Aramıyor.
Benim bagaj kapağım arızalanmıştı.
Oluyor.
Çok büyük bir fiyat çekmişti şey, distribütör.
Oluyor. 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 Biz de diyoruz ki ya işte istiyorsan şurada şu var. Fiyatı da bu.
En azından karşılaştırma şansım var yani.
Git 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 al diyoruz. Biz bir de tabii böyle yetkili servislerden e, veya yedek parçacılardan komisyon almadığımız için onlar da bizi hani e, çok seviyorlar.
Tercih ediyorlar.
İş getiriyoruz onlara.
Aslında yetkili servislerin lehine bir uygulama bu. Yani onların da bunu desteklemesi lazım.
Evet. Evet. Evet.
Dediğiniz çok önemli. Yani garanti bittiği zaman kimse gitmiyor bu fiyatlara.
Hiç kimse gitmiyor. Hiç kimse gitmiyor. Onun için
Ama ama önemli olan şu da var. Ee, Türkiye'de gerçek işte yaşlı otomobil parkı büyüyor. İnsanların elinde sonuçta tek aseti belki bir otomobili var on yaşında. Ama on yaşındaki otomobilini yani yetkili servise götüremiyor tabii fiyatları yüksek olduğu için.
doğru.
Burada o yetkili servis onların da imkanı olabilir. Belki aynı fiyata özel servise bir fiyat olabilir. Onların da tekrar yetkili serviste yaptırma şansı olabilir.
Aynen. Aynen. Şimdi tabii şundan da bahsetmem lazım. Şimdi biz bu otuz yıllık tecrübemizi ne yaptık? Bizim burada servis planı içinde biz e, bir e, etkileşim merkezi kurduk. Ben buna bir e, call center falan demiyorum.
Hı hı.
Bu bir etkileşim merkezi. Çünkü sadece ve sadece e, otomobil üzerine uzmanlaşmış tamamıyla bizim kadromuz. Yani her bir bizim telefonda alo diyen aslında bir mekanik.
Hı. Buranın çalışanı.
Öyle düşünmeniz lazım. Aynı zamanda psikolojik eğitimler alınıyor, işte e, mesleki eğitimler veriliyor bu arkadaşlara. Yani şimdi mesela bizde bir kaza yaptım butonu var. Şimdi sen kaza yapıyorsun. Kaza yaptığın zaman ne yapıyorsun? Ya babanı arıyorsun ya kocanı arıyorsun.
Tabii tabii doğru.
Anlatabiliyor muyum?
Ben kocamı ararım genelde.
Şimdi ne oluyor? Ee, burada siz kaza yaptım e, butonunuza e, bastığınız anda bir kere on saniye içinde bütün e, telefon şeylerinin önüne geçiyor, sistem giriyor.
<laughs> Sistem
Bu psikolojik eğitim almış arkadaşlar olduğu için aynı zamanda hemen işte telkin ediyor, çabuk sağa geç, bilmem ne yap, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın, şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın, ekip yolluyoruz vesaire yapıyoruz.
telkin ediyorlar. Evet.
O panik anında size inanılmaz bir e, şey sağlıyoruz.
Aplikasyonun üzerinde mi o yoksa daha kolay dışarıya böyle arayüz gibi
Aplikasyon üzerinde kaza battım diye, kaza yaptım diye bir buton var.
bastığın zaman
Ona basıyorsun. Yani e, mutlaka arkadaşların bunu denemesi lazım, görmesi lazım.
denemesi.
Servis plan e, aplikasyonunu incelemeleri lazım.
Çok önemli.
İnanın yani bu
Ama bastığı anda konuşamayacak durumdaysa o anda da mesela hemen Yardım gidiyor herhalde.
Yardım gidiyor, gerekiyorsa yüz on ikiye e, sinyal gidiyor vesaire. Yani çok şey.
Şimdi bunun avantajlarından bahsettik. Yani yüzde otuz hatta yüzde kırk elliyi bulan da fiyat avantajı olduğunu söylediniz. Şimdi burada üyelik için ne gerekiyor? Çok cüzi bir rakamdan bahsettik.
Evet.
Çok cüzi bir rakama üye oluyorlar.
Üye oluyor, evet.
Onun dışında bir şey yapmak gerekiyor mu?
Yok, üye oluyorsun. Ondan sonra e, üye olduğun zaman, ihtiyacın olduğu zaman servis plan devamlı senin danışmanın.
Danışmanın.
Şimdi burada tabii şu önemli. Sırf üyelik değil. Şimdi bu öyle bir sistem ki, öyle bir sistem ki bütün ikinci el otomobil alanlar bence belli bir yaşa kadar.
Hı hı.
Ee, yani çünkü şimdi ben mesela otomobile çok meraklıyım. Klasik otomobile de, ama bin dokuz yüz altmış sekiz model bir tane araban var ise hani ona servis plan ne yapsın, anlatabiliyor muyum?
Tabii tabii canım.
Şimdi burada belli bir, yani diyelim ki on yaş, on beş yaşa kadar olan otomobillerin,
Orada bir yaş sınırlaması var yani.
yani yaş sınırlaması aslında yok ama mantık var. Yani mantık var burada.
Mantık tamam, okey.
Şimdi buradaki en önemli konu şu. Ee, burada e, siz burada bu e, servis plana e, üye olduğunuz üye olduğunuz anda e, biz her türlü hizmeti veriyoruz.
Hı hı.
Verdiğimiz için bir kere sen ikinci el bir otomobil alıyorsun. İkinci el otomobil aldığın zaman aslında bir bilinmeyen oluyorsun. Şimdi biz mesela e, MASFED'le, yani Türkiye'ye yetkili e, ara, Türkiye neyse Ot, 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 o, sırf yetkili otomobil satıcıları değil, şey diyelim yani e, Motorlu Araç Satıcıları Federasyonu'yla bir anlaşma yaptık.
Yetkili Otomobil Satıcıları Derneği.
İsteyen varsa ikinci el araç alan oradan bizim sistemi alabiliyor. Yani bu aslında bir e, garanti sistemi, bir sigorta sistemi gibi bir şey. Veya devam ediyoruz şimdi bankalarla bazı uygulamalara baş, İş Bankası'yla başladık. İş Bankası'na girin arabama, içinden servis plan çıkıyor. Şimdi Garanti Bankası'yla aynı şekilde e, başlıyoruz.
Hı.
Yani biz bu bireysel üyelikleri arttırmak için e, bankalarla işbirliği yaptık. Şimdi sigorta şirketleriyle işbirliği yapıyoruz. Bu sigorta poliçesine faydalı olan bir şey. Yani biz bir sigorta poliçesinin e, masraf tutarını düşürürsek bunun hem sigorta şirketine avantajı var hem de yarın öbür gün prim olarak döneceği için vatandaşa ihtiyacı var.
Vatandaş avantajı
Onun için bankalarla, sigorta şirketleriyle, otomobil satıcılarıyla, ikinci el otomobil satıcılarıyla muazzam bir işbirliği e, imkanımız var.
içinde
E, ve şu anda da hakikaten çok cüzi rakamlara e, üye olabiliyorsunuz.
yapıyorsunuz. Şimdi teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Gerçekten önümüzdeki dönemde servis, Türkiye için bakım ve servis onarım çok daha önemli hale gelecek. Ne yazık ki alım gücü düşüyor. Ne yazık ki insanların elindeki otomobili koruma ve onları kullanmaya devam etme gibi durumları var. Umarım tabii herkes sıfır otomobil alabilir ama şu andan itibaren servis, bakım, onarım çok daha önemli. Bu aplikasyon da önümüzdeki dönemde çok daha etkili olacak diye düşünüyorum.
Aynen.
Çok teşekkür ediyorum.
Aynen. Çok teşekkür ediyorum ben de.
Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.